Çocuklar, merhabalar. Yepyeni bir seriyle sizlerleyiz. Gökyüzü serimizi çok seveceksiniz. Hadi gelin yanıma. Zeytin ablanızı can kulağıyla dinleyin, tamam mı güzellerim? O zaman başlıyoruz. Sabah saatlerinde birden hava kararmaya başlamıştı. Rüzgar da çıkmış, gökyüzü gri bulutlarla dolmuştu. Pıt pıt birden yağmur damlacıkları damlamaya başladı. Yağmur damlaları tıpkı uçaktan paraşütle atlayan insanlara benziyorlardı. Allah'ın izniyle hiçbir yağmur damlası birbirine çarpmadan yeryüzüne iniyordu. Yağmur damlaları, "Hey, ne güzel! Hop, hop, toprağa yumuşak yumuşak düşüyoruz" diyorlardı. Gün içerisinde yağmur damlaları bazen hızlı yağıyor, bazen de yavaşlıyorlardı. Ağaçların, çiçeklerin, denizlerin, hayvanların ve insanların üzerine damlıyorlardı. Yağmur damlalarının hepsi de çok mutlu görünüyordu. Çünkü yağdıklarında denizlerdeki sular artıyor, ağaçlar ve çiçekler beslenerek büyüyordu. Ancak bir süre sonra yağmur bulutları yavaş yavaş azalmaya başlamıştı. Son yağmur damlasının da kuru bir yere yağması gerekiyordu. Çünkü Allah ona bu görevi vermişti. Gökyüzündeki bulutlar da merakla onu izliyorlardı. Acaba yağmur damlası nereye düşecekti? Birden etrafta bir ağlama sesi duyuldu. Çok susuz kaldım. Yine damlalar bana ulaşmadı. Ağlayan beyaz bir papatyaydı. Yağmur damlası bu sesi duyunca, "İşte aradığımı buldum. Hemen beyaz papatyanın üzerine damlayayım," dedi. Sonra da hızla gökyüzünden aşağıya doğru indi. Ağaçların arasından sıyrılarak beyaz papatyanın üzerine düştü. Beyaz papatya çok şaşırmış ve heyecanlanmıştı. "Aa, ne güzel! Artık kendimi çok güçlü hissediyorum. Yapraklarım da pırıl pırıl parladı. Yaşasın, yaşasın, çok çabuk büyüyeceğim," dedi. Gün boyunca yağmur damlaları her yeri ıslatmıştı. Allah'ın izniyle herkes büyümek ve yaşayabilmek için yağmur suyuyla ihtiyaçlarını karşılamıştı. Caddeler, sokaklar yıkanmış, tertemiz olmuştu.
Bazı çocuklar su birikintilerinin üstünde zıp zıp zıplayıp oyun oynuyorlardı. Bütün canlılar, "Allah'ım, yağdırdığın yağmur damlaları için sana şükürler olsun" diyorlardı. Çiçekler, ağaçlar, kuşlar, kediler ve bütün hayvanlar çok mutlu olmuştu. Yağmuru çok seven çocuklar da şöyle dua ediyorlardı. Allah'ım, ne güzel şu yağmur damlaları. Pıt pıt yağar doldurur denizleri. Tertemiz yapar her yeri, sevindirir bitkileri. İnşallah sık sık yağar, bereketlendirir bizi.